Selam arkadaşlar. Şöyle herkese merhaba. Sıkılaştırıcı jelimizi sürerken açıkçası bahsetmeden de edemedim. Böyle yararlı bir video olsun inşallah diye düşündüm. Gerçekten hissedebileceğiniz en güzel, başta hissedebileceğiniz, sürdüğünüz zaman kremlerimizi hissetmek gerçekten çok önemli. Hissedebileceğiniz muhteşem bir krem arkadaşlar. Kendimi gerçekten harika hissediyorum ve şu an cildim hissediyor. Neden bunu sürdüm ve şu anda neden bahsedeceğim böyle? Umarım diğer taraflarda hani sabahtan sürdüğüm var. Şu anda hiçbir şey yok. Sabah bakımlarımı yapmıştım ama onun üzerine su falan değdi. Ve su değmesine rağmen bilmem iyi gözüküyor. Canlı kanlı gözüküyordur umarım. Tabii içeriden de bugün yeterince su tükettiğimi düşünüyorum genel itibariyle. Onun da yansıması mutlaka olacaktır. Şöyle göz altlarımı göstereyim arkadaşlar. Ben Herbalife Skin'e ilk bir gözaltı kremiyle başlamıştım. Yani bununla başlamıştım. O yüzden bunun değeri benim için çok önemli. O dönemlerde Kocaeli Valiliği, yani bahsetmemde bir sakınca olabilir mi? Bilemiyorum. O uzman olarak çalışıyordum arkadaşlar. Avrupa Birliği Projeler Koordinasyon Merkezi'nde uzman olarak çalışıyordum. Aslında biliyorsunuz İngilizce öğretmeniyim ve 2012'den beri ürünlerle besleniyorum. Hem içten hem dıştan. Şimdi Herbalife koçluğu yapıyorum. Dolayısıyla ilk böyle valilik oradaki görevimden sonra böyle çok yani şu zamana göre baktığımız zaman eski bilgisayarlarla uzun süre bilgisayar başında kalıp sayfalarca metnini çevirmek durumunda kalmam, yoğun iş temposu, o esnada hani dengeli besleniyor muydum ama dikkat ediyordum yani. Hani böyle zaten ben yaşamış olmak için yerim, öyle keyfine zaten böyle bir alışkanlığım hiçbir zaman olmadı. O dönemlerde çok yoğun çalıştığım için arkadaşlarımın da ciddi gözlemleri arkadaşlar, bu gözaltım simsiyahtı gerçekten. Yani hem az uyuyorum çünkü İzmit'ten işte böyle bir merkeze, ilçede yaşıyorum ve oraya giderken bir mesafe var. O git gel onu yapıyorum. Dolayısıyla da böyle az uyku, sürekli çalışma falan derken sevgili arkadaşlar ben göz altlarımda ciddi anlamda problemler yaşıyordum. Ve çok kuru bir cildim vardı. Ne yaparsam yapayım hani zaten biliyorsunuz kuruluk yani daha böyle belirgin olmasını sağlıyor. Eğer işte çizgilerinizin oluşmasını, jest mimik kullanıyorsanız o çizgilerin daha da belirgin hale gelmesini sağlıyor.
Onun için ilk gözaltı kremini kullanmaya başlamıştım. O kulübe gidiyordum, yani beslenme ofislerimize. Sadece işte kilo kontrolü amaçlı giderken birden sponsorum dediğimiz, yani Herbalife'ı bana tanıştıran, ürünleri anlatan sponsorumuz, hocam hiç cilt bakımı yaptırdınız mı dedi. Ben zaten doktor kontrolündeyim dedim. Gerçekten de bir arkadaştan, yani uzman bir doktordan mutlaka yardım alıyordum. Bu zaman zaman işte değişebiliyordu. En son yine bir hastaneden çok böyle samimiyet kurduğum bir doktor arkadaşımızdan yardım alıyordum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Cildimin hassaslığı noktasında herkes aynı fikirdeydi. Çok hassastı. Ben o yüzden de ürünleri herhangi bir doktor izni olmadan asla hani kullanma taraftarı değildim. Ama sponsorum gerçekten samimiydi ve kendisinin de muhteşem bir cilt sonucu vardı. Yani cildi bebek gibi olmuştu. Hani zaten eğer birine inanmanız için önce onun hani gerçekten söylediklerini taşıyor olup olmamasına da bakmamız gerekiyor biliyorsunuz ki. Ve ben gördüğümde benim ilgimi çeken kısmı kesinlikle sponsorumun cildinin güzel olmasıydı ve eski fotoğrafını gösterdi. Falan dedim. Doktorumuza yine de ne olursa olsun uzman doktorumuza, ki çok iyi niyetli bir hanımefendiydi ve dedim ki ben böyle böyle bir şey deneyimlemek istiyorum. Biliyorsunuz cildime birçok şey denedik. Her ay gidiyordum. Her ay onun için bir bütçe ayırıyordum. Şimdi ben bunu deneyimleyeceğim ve birlikte gözlem yapabilir miyiz? Hani daha böyle emin olalım, samimi, yani şey olsun, emin olayım ve güzel bir şekilde kullanayım ürünü demiştim. Sonra 3 hafta sonra, biliyorsunuz herhangi bir şeyin 3 hafta böyle bir süresi var. Ben kullanmaya başlıyorum hocam ve düzenli kullanacağım dedim ve 3 hafta sonrasında doktoruma gittiğimde kesinlikle bir gözüme kullandım. Söylemedim onu. Sizce hangi gözümde dedim. Ve o işte şu gözünde falan deyince böyle bir inanılmaz bir tepki verdiğimi hatırlıyorum. Ya gerçekten doğru bildiniz, o zaman işe yarıyor falan diye böyle ciddi anlamda çok güzel bu tepki vermiştim. Dolayısıyla ilk Herbalife Skin ve cilt bakımı serüvenim bu gözaltı kremiyle başladı arkadaşlar. Sonrasında etrafımdaki sevgili öğretmen arkadaşlarımın dikkatini çekti ve dediler ki Esra'nın bir şey söylemesine gerek yok. İşte biz o nereye gidiyorsa gitmek istiyoruz. Oraya kulübe ya da işte Herbalife ofisine o şekilde gitmişlerdi. Çünkü cildimdeki değişikliği birebir her gün görüştüğüm arkadaşlarım gözlemlemişlerdi. Gerçekten de böyle başladı. Onun için benim için gözaltı kremi çok önemli ki biliyorsunuz o zamanlar aslında 26 yaşındaydım ki belki 30 yaşından sonra başlamak gerekiyor bilmiyorum ama benim cilt yapımdan Maruz kaldığım çevre şartlarından ötürü birazcık daha erken başlamak zorunda kalmıştım. Yani göz bakımı o kadar önemli ki insanın yaş aldığını biliyorsunuz ilk göz altları belli ediyor. Dolayısıyla da buna yönelik bir hani insanın kendini bilmesi ve buna yönelik de bakımlar uygulaması bence çok önemli. Ben biliyordum çünkü annemin babamın cildine de baktığımda da bakmam gerektiğini düşünüyordum. Çok hassas bir cilt yapılarına sahipler. Dolayısıyla arkadaşlar iyi ki başlamışım diyorum. Çünkü yani zaman geçtikçe görüyorum ki hani başlamasaydım ne olurdu bilmiyorum ki hep böyle jest mimik kullanırız. Bizler gülmeyi çok seviyoruz yani ben ve ailem. Artı bir de işte jest mimik öğretmen için çok önemlidir ve yabancı bir kelimeyi verirken çok daha önemlidir. Yani şu an için şöyle bilmiyorum, elhamdülillah şöyle baktığımda gerçekten hani ben şuyla bununla kesinlikle kıyaslamıyorum, yanlış anlaşılmasın ama birçok ürünü denemiş bir insan olarak söylüyorum ki bunların hepsini uzman doktor eşliğinde yaptım genellikle ya da bir estetisyen eşliğinde, yani gittim böyle yerlere. Ama şu an <laughs> yani benim için yıllarca hani bir gözaltı kremiyle çok o doktora da çok teşekkür ediyorum. Onun samimiyetiyle bu şekilde ürünlere başlamam ve sonrasında başka bir ürün arayışına girmemem de benim için ayrıyeten muhteşem bir sonuç. Çünkü gerçekten bir bütçe ayırmak durumunda kalıyordum ama şu anda ürünlerimle çok mutluyum. Herhangi bir şeyi düşünemiyorum bile. Ki geçen aldığımız uzman, yani kendi uzmanımızdan Herbalife Nutrition'ın kendi estetisyeninden aldığımız eğitimde de sizin bir şey düşünmenize gerek yok. Biz bilim, yani bilim sizin adınıza düşünüyor demişti. Arkasında ciddi bilim adamları var demişti ve bunu işte ilave paraben, şunlara falan, hayvan dostu, bunlara girmek istemiyorum ki biliyorsunuz cilt bakım kremlerinin Türkiye'de olabilmesi için Sağlık Bakanlığı'nın onayı olması gerekiyor ve Sağlık Bakanlığı onaylı olması da ayrıyeten kendi rüştünü, yani güvenilirliğini de ispatlamış durumda. Ve en güzeli hep hocamın, üstad sponsorumun, yani hocamızın söylediği bir şey var. Kesinlikle deneyim en iyi öğretmendir ve herkes kendi deneyimleriyle bunu keşfedecektir ki ben nasıl ki bu ürünlere emin olmak için birçok ürün denediğim gibi sizler de en kısa sürede deneyimlerseniz arkadaşlar kendinizden emin olabilirsiniz ya da cildinize daha iyi bakabilirsiniz. Yani insanın böyle cildiyle mutlu olması gerçekten muhteşem bir şey. Çok güzel, çok mutlu oluyor insan gerçekten. Biliyorsunuz en güzel giysimiz cildimiz.
Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Böyle yoğunlukta ara ara konuşmak, efendim işte bildiklerimi paylaşmak inanın bana en iyi gelen şeylerden. Beni dinleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yine her zaman böyle desteklerini esirgemeyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bilgi almak istediğiniz zaman da biliyorsunuz zaten. Desteğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Olur ki benim gibi böyle cilt problemi ya da hassasiyet yaşayan arkadaşlarımıza birlikte ışık oluruz. Onun da duasını alırız. Sizler buna vesile olmuş olursunuz. Biliyorsunuz vesile olan yapan gibidir. Peki görüşmek üzere bir dahaki videoda. İyi bir hafta olmasını diliyorum arkadaşlar.